Dünya ortaya çıkan iddiayla sarsıldı. Mobilya devinin çocuk ticareti yaptığı iddiası gerçek olabilir mi?
Gerçeğe yakın olduğunu çok rahat anlayabiliriz. Çocukların bir nevi satıldığını görebildiğimiz farklı görsellerin sosyal medyada paylaşıldığını gördük. Aleni bir şekilde sosyal medyadan bir çocuk tacirliği söz konusu. Tablo gibi çocukları aslında satıyorlar.
Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük mobilya şirketinde şifreli yöntemlerle kayıp çocukların kodlanarak çocuk ticareti yapıldığı gündeme gelmiş, dünya sarsılmıştı.
Siz bir ürün değil, bir mobilya değil, siz aslında o satılan çocuğun kendisini alıyorsunuz.
O kodlar nasıl çözülüyor? Dijital iletişim araştırmacısı doçent doktor Ali Murat Kırık anlattı.
Şu siteye girdiğinizde arama kısmına Aleyna yazdığınızda onunla ilgili içeriklerin çıktığını görüyorsunuz. Aslında halıyı değil, siz Aleyna isimli genç kızın satışına ne yazık ki imkan tanımış oluyorsunuz. Bakın şurada hangi tarihler aralığında mesela yirmi üç Haziran diye bir ifade görüyorsunuz, ibare görüyorsunuz. Bu da aslında onun bin dokuz yüz diyor mesela. Buradan aslında doğum tarihini alarak size aslında bir yıl biçiyorlar.
Peki bu kayıp çocukları kim, neden alıyor?
Çocuk sahibi olmak isteyenlerin de bu tarz siteleri kullandığına çokça şahit oluyoruz. Bunları alıp kendilerine şırınga edenler, kendilerine yani gençlik iksiri olarak kullananların da var olduğunu görüyoruz. Üçüncü, sapkınlık ve pedofili diye tabir ettiğimiz çocukları istismar etmek için de bu tarz sitelerden alım satım gerçekleştiğini görüyoruz ve kendi öz anne ve babaların bile bu tarz sitelere kendi çocuklarını sattığına da ne yazık ki sosyal medyadaki iddialarla açık bir şekilde görebiliyoruz.
WikiLeaks belgelerine göre benzer bir skandal iki bin on altıda Amerika Birleşik Devletleri'nde daha önce de yaşanmıştı.
iki bin on altı yılında da Pizzagate adını verdiğimiz bir skandal gündeme gelmişti. Pizza restoranında çocukların menü gibi sunulması ve işte zengin iş adamları, zengin bürokratlar, zengin siyasetçilerin o menüden o satışta olan çocukları seçerek dediğiniz gibi pedofili ya da sapkın davranışlar içerisinde aldığı, sattığı bir ortamdı.
Kafaları en çok da teslimat süreci karıştırdı.
Yani size şuraya bıraktık, paketi bıraktık, gelin mi deniyor. Zincirleme gider bu tarz suçlarda. Ahmet Mehmet'e verir. Böyle on aracı devreye girer.
Türkiye'de benzer bir iddia olmasını ise doçent doktor Ali Kırık karalama kampanyası olarak değerlendirdi.
Markalar, firmalar birbirini karalamak, birbirlerini küçük düşürebilmek adına da bu tarz yollara başvuruyorlar.
İlahiyatçı yazar Selman Okumuş skandal iddiayı böyle yorumladı.
Bu geleneksel yollarla yapılıyordu. Şimdi dijital teknolojiyle gerçekleşiyor. Duymuyorduk. İşte bugün teknolojinin bütün imkanları bunu duyulur hale getirdi. Teknoloji üzerinden tuşlara basarak kendi ailevi ve özel dünyasını açtığı an çocuklar pazarda bir meta haline dönüşüyor.